Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, haftalık burç yorumları, bakalım kartlarımız sevgili Akrep Burcu için bize neler söyleyecek. Başlamadan önce kartlarımıza bütün güzel enerjilerinizi gönderdiğinizden, aklınızdaki, kalbinizdeki soruları geçirdiğinizden emin olalım. Genele yorum yapacağım. Bir yerlerde, videonun bir yerlerinde sana nokta atışları gelebilir. Buralarda yorum bırakabilirsin. Ben çünkü merak ediyorum kimlerle enerjimin tuttuğunu. Ve videonun sonunda e, mesaj kartlarımızdan da çekeceğim. Bakalım burası bize ne mesajlar verecek sevgili Akrep Burcu. Evet. Kupa dokuzlusu, kupa altılısı. Aha. Çok güzel başlayan bir süreç, bir aşk hikayesi. Şu an sanki çamaşır makinesinde gibi dönüyor, yani çalkalanıyor. Şu an çalkalanıyor. Bir olay neticesinde. Ee, ve burada iki tarafta doğru olanı yapmaya çalışıyor. İki tarafta mantıklı olanı yapmaya çalışıyor. Ee, ben burada iki tane olay hissettim. Bir olayda e, çok güzel bir ilişki, e, aşk dolu bir ilişkide problem çıkıyor çok ani ve sanki bunlarla baş etmeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir olay hissettim. Ee, karşına birisi çıkıyor ama çıkmış bu kişi zaten. Ve senin bir anda hani bütün aşk hayatın, duyguların, her şey alt üst allak bullak oluyor. Yani hislerin karışıyor birbirine. Ben ne hissediyorum? Bu kişi doğru kişi mi? Gerçekten hissettiğim doğru mu? Gibi böyle e, alt üst allak bullak olduğunu hissediyor olabilirsin şu anda. Ve e, bu noktada sezgilerin sana yol gösterecek diyor. Duyguların, sezgilerin, hislerin sana yol gösterecek. Onların peşinden gideceksin ve her zaman mantıklı olanı yapacaksın diyor. Yani sezgilerinin açtığı yolda gidip sana göre doğru olanı yapacaksın e, ve buradan kazançlı çıkacaksın. Öyle ya da böyle alman gereken neyse onu alıp öyle çıkacaksın bu işin içerisinden diyor. Burada mutluluk, birliktelik ya da neyle sonuçlanırsa sonuçlansın e, senin yararına sonuçlanacağını söyleyebilirim. Değnek dörtlüsü, para sekizlisi, para ikilisi. Aha. Şimdi e, burada çok önemli bir sorumluluk altına giren bir arkadaşım var. Bunu sanki ailesi için yapıyor e, ya da sevdikleri için yapıyor. Bir sorumluluk altına girmişsin sen e, ve hani sanki bu iş sana kalmış, yanında kimse yok gibi hissediyorsun. Kendini biraz yalnız hissediyor olabilirsin bu, bu işte. Hani çünkü sanki herkes bu işi sen yap demiş, senin üstüne atmış ve sen hani yorulmuşsun. E, yapabileceğim bir iş mi? Evet, üstesinden gelebileceğim bir iş ama yorgun olduğunu söylüyor kartın mesajı ve e, iki hafta kadar bir zaman veriyor bu işin bitmesi için ya da senin sonuca ulaşman için. Fakat şu anda da hani kendini böyle biraz yorulmuş hissediyor olabilirsin. Bu hafta da iyi geçecek, bu hafta da sonuca doğru gidiyor gözüküyorsun. Devam edelim. Denge kartı, kılıç sekizlisi, parası. Aha. Şimdi burada şöyle bir tablo var. E, parasal bir konuyla ilgili senin e, bir adım atmayı bekliyorsun. Bir yatırım için olabilir, bir şey satın almak olabilir, böyle bir şey. Sanki o adımı atmamışsın ama bekliyorsun. Her an o adım atılacak, her an bir şey olacak. Sen bir fırsat bekliyorsun gözüküyor sevgili Akrep Burcu ve bu fırsat karşına çıkmak üzere diyor. O parasal yatırım için. Ya bir şeyin fiyatının düşmesini bekliyorsun, ya böyle karşına o fırsatın çıkmasını bekliyorsun ama o fırsat diyor çıkacak ve diyeceksin ki hani beklediğime değdi. İyi ki acele etmemişim. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Devam edelim. Değnek üçlüsü, para kralı. Ha. Şimdi e, burada iki kişi var. Ee, bir tarafta çok tutku var, aşk var. Hani birbirinizi gördüğünüz zaman böyle çok güçlü bir çekim var. Bir tarafta da güven var. Bu ikisi arasında kalmışsın. Güvenli olan mı yoksa hislerim mi? O çekildiğim kişi mi gibi. Yani burada hani sanki e, biraz aldatmaya meyilli bir arkadaşımla mı enerjim tutuyor? Ne oluyor? Benim güzellerim yapmaz öyle şey de hani diyelim ki örnek verdim. Hani şöyle gibi aldatma da demeyelim de biriyle beraberken sanki aklın başkasına kayarcasına. Ha, yani hani ha, böyle gördüm şimdi. Belki bir arkadaşınızdır güzellerim, Allah Allah yani. Öyle gördüm. Ee, burada kim kazanacak? Neresi kazanacak? İki hafta zaman. Sen bu iki, bir haftalık bakıyorum ama iki hafta verdi hep bana her yerde. İki hafta bir zaman ver bu olaya. Acele etme. İki hafta sonra göreceksin diyor kimin kazandığını. Sen diyor karşına çıkacak. Yani bir şey yapmana gerek kalmayacak. Öyle bakalım. Devam ediyorum. Kupa üçlüsü al. Hmm. Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi senin de bir başkasına doğru hani bir kayma durumların oluyor da karşı tarafta boş mu durmuş bunca zaman?
Boş durmamış. Güzeller. Yani ben şurada şöyle bir şey hissediyorum. Ee, hani sanki sadakatsizlik gördüm, ben de sadakatsizlik yapıyorum. Ya da sen hani sanki çok mu düzgünsün de benden bunu bekliyorsun? Ya da hani sen adını mı koydun bu ilişkinin de e, benden bir şey bekliyorsun gibi bir hava görüyorum burada. E, çünkü karşı taraf e, sanki hani hep bir şeyleri minimumda tutuyor. Yani ilerlemesi için minimum neyse onu veriyor. Hani nasıl söyleyeyim? Hani bak şimdi şu söndü mesela, değil mi? Bu söndü. Şu yanıyor. Yani minimum neyse bunun yanması gereken şey onu veriyor sana. Sen devam etmen için gereken minimum ateş, minimum enerji. Hani birazcık da fazlasını vereyim de e, hislerimi, sevgimi göstereyim de bu iş e, yürüsün. Yok. Hep böyle gıdım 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 gıdım. Bir şey sorsan baksan böyle hani bir şey mi yapıyor? Yo, yapmıyor. E ama niye yapmıyor yani? Kötü bir şey yapmıyor da iyi bir şey de yapmıyor. Yani burada senin kafan karışmış. O yüzden e, burada ne olmuşsa artık bundan sonra senin elinde gözüküyor ipler sevgili Akrep Burcu. Peki şimdi e, buradan mesaj kartı çekeceğim güzellerim. Ne yapıyoruz? Mesaj kartlarımızı dinlemeden önce ne yapıyoruz? Aşağıdan hala buralara gelip de bu kadar dinleyip de hala abone değilsek bir aşağıdan bir basalım. Bir beğeni bas, bir beğen tuşuna basalım, bir de abone ola basalım. Ee, zor bir şey değil güzellerim. Yani ben bakıyorum, sizden de bunu istiyorum. Herhalde elinize yapışmaz. Böyle telefonda kalmazsınız diye düşünüyorum. Melis'te abone oldum, elim yapıştı. Vallahi kaldım telefonda. Hep basıyorsun o kadar. Tamam mı? Tamam. Şimdi e, birkaç tane kart açacağım. Bir yerlerde e, sana mesajlar gelebilir. Nerede geldiğinde aşağıya yoruma yaz. De ki burada da tam benden bahsettiniz. Ben okuyorum çünkü o yorumları. Bakalım ne demiş. Aklına gelen boşuna gelmedi. Şimdi sen e, bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsin. Belki boşuna değil bunlar. Ya da birileri senin durup durup aklına geliyor, boşuna değil, bir sebebi var. E, bu aralar zaten tutulmalar falan oluyor ya. E, senin sezgilerini de çok kuvvetlendiriyor sevgili Akrep Burcu. O yüzden e, bu hislerine, sezgilerine, aklına gelen şeylere özellikle dikkat diyorum, altını çiziyorum. Sonsuz aşk diyor burada. Sonsuz aşk, sonsuz birliktelik. Aklına böyle şeyler mi geliyor acaba? Ve diyorsun ki sadece aşk istemiştim oysa ki. Ee, birisi senin sanki güvenini kırmış, sen de onun güvenini mi kırıyorsun gibi bir durum. Ee, biri aşk konusunda seni yaralamış, güvenini kırmış olabilir. Ama biriyle de aranızda telepatik bağ var. Yani bu aynı kişi mi acaba? Bir telepatik bağ var aranızda. Ee, bunu hissediyorsun. Birbirinizi hissediyorsunuz. Sanki hani o bir şey diyor, sen bir şey diyorsun. Diyorsun arayacak şimdi ya da bakayım ne yapıyor diyorsun. Kesin bir şey görüyorsun falan. Böyle bir bağ olduğunu fark etmiş olabilirsin. Ve bir buluşma var.
Buluşma diyor müthiş olacak bu hafta. Bir görüşme var sevgili akrepler, biriyle karşılıklı yüz yüze. Hatta ve hatta bunun bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o yerde tekrar karşılaşıyorsun. Belki ilk görüştüğünüz yer, belki onunla karşılaştığınız yer. Ee, burada tekrar bir karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Sen sanki ya bu kişiye biraz böyle kırıldın, darıldın, sonra tekrar karşılaştınız, barışıyorsun. Ya da şöyle bir şey, hani bu kişinin Allah cezasını veriyor, onu böyle atıyorsun kenara. Başka birisiyle çok güzel bir karşılaşma oluyor senin hayatında gibi bir durum hissediyorum. Böyle gördüm. Şimdi sevgili Akrep Burcu, dersen ki eğer ben benim için kartlar açılsın, bana özel yorumlar yapılsın istiyorum. Aşağıda link var, melysid nokta com. O linke basıyorsun, oradan, e, sitemize üye olup bize sorularını iletiyorsun. Yurt dışından soru soracaksan sitemize üye olup mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız sana yardımcı olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.